Ben Cenk Macar. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim şu an. Birlikte projesinde Amiral Battı oyunumla yer alıyorum. Projeden e, genel olarak aslında Amiral Battı'dan genel olarak bahsettiğimde projenin bende bıraktığı birçok şeyi anlatmış oluyorum gibi oluyor aslında. Çünkü bizim bu oyunu tercih etmemizin sebebi Amiral Battı oynarken rakibin kağıdını görmediğimiz halde rakip bize oyunu kazandın diye söyleyebiliyor. Halbuki hile yapma şansı çok fazla, istese yapabilir. Ve bizim aramızda bu projede hiç daha öncesinde tanışmıyorken uzaktan kurduğumuz bu ilişkiye rağmen çok güzel bir dostluk kazandığımıza inanıyorum ben. Yani şu anda bugün burada bu işleri beraber birbirimize yardım etmiş olmamız, birlikte ettiğimiz sohbetler, az önce parmağıma bir yara bandı <laughs> yapıştırılmış olması gibi gerçekten bir arkadaşlığın ötesinde bir dostluk gelişti. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü bu kadar uzak bir mesafeden sadece WhatsApp üzerinden konuşarak, yap birbirimizi görüntülü arayıp oyun oynayarak, bu bizim için çok önemliydi. Çünkü oyun oynarken birbirimize ne kadar güvendiğimizi fark ediyorduk. Ee, hiçbirimizin hile yapar mı yapmaz mı gibi kaygıları olmuyordu. Yeri geldiğinde dertleşmiş olmamız, yeri geldiğinde sanat üzerine yapmış olduğumuz sohbetler bana kendimi çok iyi hissettirdi. Yani bu yeni dostluklar kazanmış olmak her şeyden önemliydi benim için ve çok mutlu oldum.